Fotosentez her zaman aynı hızda gerçekleşmez. Fotosentez hızı kalıtsal ve çevresel faktörlere bağlı olarak değişir. Özdeş K L M bitkileri aşağıdaki ortamlarda bekletiliyor. Buna göre K L M bitkilerinin fotosentez hızları aşağıdaki grafiklerden hangisindeki gibi olabilir? Canlılar solunum yaparak ortama karbondioksit gazı verirler. Fotosentez hızı kırmızı ışıkta yeşil ışığa göre daha fazla ve yeşil ışıkta ise fotosentez hızı en düşük hızda gerçekleşir. Ortam sıcaklığı yirmi beş derecede e, hızlı gerçekleşir ve ortamda bulunan canlı sayısı, karbondioksit üreten canlı sayısı arttıkça, yani karbondioksit miktarı arttıkça da fotosentez hızı artar. Dolayısıyla burada kırmızı ışık, e, hayvan sayısı ve sıcaklıktan dolayı en yüksek L'de gerçekleşir. L büyüktür. Yeşil ışıkta daha az olacağı için e, K bitkisi ikinci sırada yer alır. O da en son sırada da M bitkisi fotosentez hızı e, en yavaş gerçekleşir. Dolayısıyla bu grafiğe baktığımızda L K M'nin en büyük olduğu cevap C şıkkı.